beş Mart Cuma gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, Ay burç değiştirdi ve Ayın da enerjisi değişti. Ay Akrep Burcu'ndan Yay Burcu'na e, geçti. Şimdi e, Ay Yay Burcu'nda e, çok e, kendisini gösteremiyor. Neden? Çünkü Ay gizlenmeyi çok seviyor. E, fakat Yay gizlenmek değil, dışa dönük bir enerjide olduğu için, dolayısıyla burada Ay Yay teması iç benliğimizi fazlasıyla dışa vurmamızı sağlayacak olan bir enerji ortaya çıkacak. Yani hiçbir şeyi saklayamadığımız, duygularımızı, hislerimizi, düşüncelerimizi saklayamadığımız bir enerjinin yaşanacak olduğunu anlatıyor. Bununla beraber aşırı özgürlük teması vurgusunu yapacaktır Ay Yay burcundayken ve hayatımızı istediğimiz şekilde sürdürme isteğimiz oldukça güçlü çalışacak. Kısıtlanmak, özgürlüğümüzün kısıtlanması, baskı, kıskançlık gibi temalardan da irite olacak olduğumuz, bu tarz enerjiler etrafımızda gezinecek olursa da bunları olabildiğince kendimizden uzaklaştırmak istediğimizde bir enerjiyi çalıştıracaktır. Ay yay teması arkadaşlık temasıdır aslında. Yani sevdiklerimle bir arada olayım, arkadaşlarımla bir arada olayım, arkadaşlarım arkadaşları tarafından sevilmek, onlarla bir arada olmak ve e, fikir alışverişi içerisinde her şeyi konuşmak, dünyayı konuşmak, dünya meselelerini konuşmak, dini, felsefi konuları konuşmak ve bu paylaşımlar içerisinde bilgi alışverişi yapmak adına da gene ay yay temasını kullanabiliriz e, açıkçası. Bu dönemde çok romantik e, bir şeyler yok, romantizm ve duygusallık yok. Çünkü ay yay arkadaşlık e, konusuna aşktan daha hevesliyim ve daha çok önem veriyorum diyen bir temadır. Burada önce dostluk ve arkadaşlık çalışır, sonra ardından aşk gelir diyebiliriz aslında. Ama bununla beraber hak, hukuk, adalet, yardım, insanların düşüncelerine saygı duymak, o saygı duyulan düşünceler doğrultusunda onlarla beraber hareket etmek, onlara da doğru yönü gösterecek bir enerjinin de çalışması da gene beraberinde olacaktır ayın yay burcundaki temasında. Bununla beraber içgüdüsel ve sezgisel, ama burada bununla bu içgüdüsel ve sezgilerimize akrepteki gibi derinsel, spiritüel, ruhsal anlamda yaklaşmak değil de biraz daha böyle filozofça bir yaklaşım içerisinde olabiliriz. Bilgi öğrenmek, çünkü ay yay teması ben bilgiye açım demektir. O yüzden e, öğrenmenin kolay yolunu bulmak, yeni yollarını bulmak, bir şeyler öğrenmek, araştırmak, bilgi sahibi olmak, okumak, izlemek adına da gene ay yay temasını çok rahat kullanabiliriz.
Açıkçası dini konular, felsefi konular, yabancı dil, astroloji, astronomi gibi alanlarda da e, bir şeyler öğrenmek istiyorsanız e, gene ay yay temasını e, kendini e, aktif etmek adına yardımcı olacaktır bizlere. Ay yay biraz polyanacılık demek. Çünkü bakın ay yay burcundayken hayatınızda ne e, olumsuzluklarla karşılaşırsanız karşılaşın, karamsarlıkta çok fazla kalamamak demektir. O karamsarlık e, doğasından e, çıkmak e, ve e, bu duygudan arınıp iyileşmektir. Olumlu bakmak, coşkulu bakmak, neşeli bakmak, olayların iyi tarafını görmek de gene e, ay yay demek olduğu için işte bu iyimserlikle bir şeyleri derlemek, toplamak ve yola devam etme de e, gene e, burada e, çalışacaktır. Ama dikkat edin, çok fazla iyimserlikten aldanma, aldatılma ve kendinizi çok feda etmekten dolayı da kurban rolüne düşmeyin lütfen. Ee, Ay yay ile beraber bugün aslında işler, toplantılar, e, hukukla ilgili işleriniz varsa, eğitimle alakalı başvurularınız varsa, ticari anlaşmalarınız, görüşmeleriniz, toplantılarınız varsa çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu işaret ediyor. Bugün özel ilişkilere dikkat. Bugün özel hayatınızda yaşanabilecek agresyon, tartışma, çatışmalardan uzak durmaya özen gösterin. Bugün ilişkilerinizle ilgili ani fevri kararlar almayın. Bugün ilişkiler adına gökyüzü bizi desteklemiyor. Bugün ilişkiler adına herkesin kendi köşesine çekilmesi gerektiğini, tartışma yaratabilecek ya da agresyona neden olabilecek her türlü durumdan uzak kalınması gerektiğinin vurgusu var gökyüzünde açıkçası. Ee, biliyorsunuz üç gündür kendisini gösteren bir göstergemiz var zaten gökyüzünde. Merkür-Jüpiter kavuşumu. Bugün de etkili bir şekilde bizimle beraber gene dilekler dilemek, e, olumlamalar yapmak e, adına da e, bugünü gene es geçmeyin. Bugünün de enerjisi e, çok güzel. E, açıkçası e, dua, medita cümleyi bulamadım bir anda da. Dua, meditasyon, yoga tarzı gene bir şeyler yapabilirsiniz. Faydanız olacaktır. İş hayatınız, kariyer hayatınızla ilgili her türlü e, oluşuma evet, ama özel hayatınızla ilgili dengesiz bir akış söz konusu olacak olduğu için her türlü çatışmadan uzak, kavgadan uzak, agresyondan uzak, baskıdan uzak kalmaya özen gösterin lütfen. Akşam saatlerinde Ay Satürn arasındaki olumlu görünüm bizi destekliyor olacak. Ay Satürn arasındaki bu olumlu görünümle beraber de kendimizi biraz daha ortaya koyacak olduğumuz bir enerji ve bu enerjiyle beraber de özellikle etrafımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerden destekler bulabiliriz. Aklına, fikrine güvendiğimiz, inandığımız kişilerden destekler bulabilecek olduğumuz gibi harekete geçme için de gene Ay Satürn arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat enerjisini aktif edebiliriz. Ay konuşamıyorum bugün. Neyse, bununla beraber duygusal anlamda biraz daha ayaklarımız sağlam yere basacak. Gerçekçilikle bakmayı aslında işaret edecek. Günün günün genelinde ilişkileri zorlayan enerjilerin Ay Satürn arasındaki bu görünümle beraber biraz hafifleyeceğine işaret ediyor e, açıkçası. Ama burada biraz daha ciddi, bağımsız ve yaratıcı tarafımızı e, ortaya koymak ve e, sergilemek, e, aynı zamanda ilişkinin de dengesini sağlamak e, ve belki de köklerinin ne kadar sağlam olup olmadığını test ettiğimiz gün boyunca akşam saatlerinde bununla ilgili de bir farkındalık yaşayabilirsin diyor gökyüzü bizlere. Evet, bugünün enerjisi bu şekilde. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Ee, kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.